Malumunuz birkaç gün önce Kartalkaya'da bir facia yaşandı. Bu faciadan sonra bir adli soruşturma açıldı. Bir adli soruşturma niye açılır? Gerçekleri ortaya çıkartmak için açılır. Bolu'daki soruşturma gerçekleri ortaya çıkartmak için değil, gerçeklerin ortaya çıkmaması için yürütülen, sorumluların ortaya çıkmaması için yürütülen bir soruşturma haline geldi. Niye mi bunları söylüyorum? Bir, her şeyi bir tarafa bırakın. Burası Turizm Bakanlığı belgeli bir otel. Turizm Bakanlığı'nın yasa ve yönetmeliklere göre denetlemesi gereken bir otel. Turizm Bakanlığı'nın ne genel ne de yerel yetkililerinden bir kelime bilgi istemedi savcılık. Bakan kendi söylüyor. Burası belediye sınırlarında değil diyor. Buranın ruhsatını veren özel idare, iş yeri açma ruhsatını veren özel idare. Neden bir özel idare yetkilisi gelip ifade vermiyor? Çalışma Bakanlığı var Türkiye'de. İş güvenliği önlemlerinin alınıp alınmadığını kim denetleyecek? Çalışma Bakanlığı denetleyecek. Nerede Çalışma Bakanlığı'nın görevlileri? Nerede ifadeleri? Bu cani otelin sahibi ifadesinde diyor ki FQC isimli bakanlık tarafından yetkilendirilmiş firma bizi yangın, güvenlik, hijyen yönünden diyor denetliyor sürekli diyor. Ve bize herhangi bir şey söylemedi diyor. Yine bu cani ifadesinde diyor ki 15 Aralık'ta Turizm Bakanlığı tarafından denetlendik diyor. Yangın önlemleri konusunda bizi uyaran olmadı diyor. Nerede bu özel şirketin, akredite şirketin yetkilileri? Buraya yangın sigortası yapılmış. Nerede bu yangın sigortasını yapan firmanın yetkilileri? Burada sadece yangını söndürmeye çalışıp can kayıplarını azaltmak için mücadele eden itfaiyeci arkadaşlarım dışında gözaltında kimse yok. Böyle soruşturma mı olur? Sen olaydan sonra kendi kendine bir bilirkişi heyeti atıyorsun başsavcılık olarak. Sonra bu heyet gidiyor, keşif yapıyor, inceleme yapıyor, rapor hazırlıyor. Raporu beğenmiyorsun. Çünkü Turizm Bakanlığı yetkilidir dediği için raporu beğenmiyorsun. Ek bilirkişi raporu istiyorsun. Böyle soruşturma mı olur? Orada oturmuş troller televizyonlarda Bolu'ya dahi gelmemişler. Yangın nerede çıkmış onu dahi bilmiyorlar. Oturdukları yerden ahkam kesiyorlar. Bakana aklamaya çalışıyorlar. Bakın bu soruşturma bu haliyle devam edecekse bu sadece bakanı ve hükümetin atadığı bürokratları aklamaktan başka hiçbir işe yaramaz. Ya kusura bakmayın, ben bunları söylemek zorundayım. Çünkü adalet bir gün herkese lazım olacak.